Evrenin tatlı suyla tuzlu su arasında doğduğunu biliyor muydun? Babillilerin yaratılış hikayelerini her yeni yıl ilkbahar ekinoksunda anlatır ve canlandırırlardı. Her şey iki denizle başlar, erkek Apsu, tatlı suyu. Dişi Tiamat, tuzlu suyu temsil eder. Bu ikisinin birleşiminden sis tanrısı Mummu ortaya çıkar. Sonra ufuklar doğar. Gökyüzü tanrısı Anu ve ondan da toprak, su ve büyünün tanrısı Ea gelir. Ama sorun çıkar. Genç tanrıların gürültüsü Apsu'yu kızdırır. Tiamat affetmeyi önerir ama Apsu onları öldürmek ister. Sonra bir şey olur. Ea bir büyüyle Apsu'yu uyutur, sonra öldürür. Mummu'yu da zincire vurur ve ilk kutsal mekanı kurar. Apsu'nun adını verdiği odasında tanrıların kralı olur. Bu sadece başlangıç. Takip et. Çünkü sırada Tiamat'ın öfkesi ve tanrı Marduk'un doğuşu var. Bu videoyu kaydet, bir gün işine yarar.